Merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlere e, Demo Minecraft'ın normal Minecraft'a, yani demo olmayan Minecraft'a e, şey yapmayı göstereceğim. Yapmayı göstereceğim. Bu da var. Yani bazılarınız biliyordur ama bazılarınız bilmiyordur belki. Arkadaşlar öbürkü videomda çekmiştim şunu ama mal gibi ne yapmışım göstereyim. İki dakikanızı bir alın. Aha, webcam açmışım. Aha, neyse. Ben göstereyim. Ha tamam, Minecraft'a girecektim. Kendisi girdi zaten. Evet arkadaşlar şey ee, şimdi göstereceğim, açılsın. Şimdi bu sizin demo Minecraft'ınız. Sizde Forge yüklü olması lazım. Forge olmadan olmaz. Gerçekten Forge'la oluyor. İsterseniz bir deneyin. Şimdi Forge yüklediğiniz, ben açıklamada vereceğim. Unutmuyorum artık. Aklımda kalıyor artık. Şimdi Forge yüklediğiniz zaman en altta şöyle Forge diye bir şey açılıyor. Oha. Onun kaçtan açtık lan? Hangisi? Biz buyuz değil mi? Neyse. Buradan da açılıyormuş, pardon. Buradan da açılıyormuş, pardon arkadaşlar. Ondan sonra play basıyorsunuz. Tek oyunculu, çok oyunculu yazıyor. Burada şey olduğuna bakmayın. E, burada player yazdığına bakmayın. O, orada çok oyunculu, tek oyunculu yazıyor. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.